Arkadaşlar hepinize selam olsun. Akşam üzeri anamla bahçeye geldik. Biraz mısırları biçeceğiz. İneklerimize götüreceğiz giderken düvelere. Geçen de yoncamızı biçip götürmüştük. Maşallah yine büyümeye başlamış hemen.
Büyümüş, altı güvekli ya.
2 gün oluyor işte, yeni suladım da. Bir de
Yine sulamalı Fatih gecikti.
koyun gübresi arkadaşlar bunun altı. Ekmeden önce biz koyun gübresi çekmiştik buraya. Anam da fasulyeleri topluyor şimdi.
Sarımsaklar kalkıp da şuraya gelemiyor. Bir adım yere. Bir adım yere yani. Şurası bir adım.
Köye yakın zaten.
Bir şey toplayın deyin. Sulayın deyin. Ne diyor? Bak
Mısırların dallarına sarmışlar gitmişler fasulyeler.
dökmüşler. Yetiyor bir
Artık sonbahar. Bahçelerin hasat zamanı.
Daha sonbahar zura indikten sonra.
Değil mi?
Daha şimdi bak oraktan sonra sarımsakların yerine fasulye ekerdik.
Biliyorum taze fasulye. O da çok lezzetli oluyor.
Ispanak ekerdik. Şimdi kırlarda hani su şey olmayınca olmuyor. Ovada ekerken. Her şey yetişiyor. Bol bol çuval çuval.
Arkadaşlar düvelerimizi dışarı alıştırdık gayrı. Bugün biraz güttüm.
Biraz
İkindiye kadar falan güttüm işte. Öğleden önce saldım. Tabi bu arada bir tane inek almıştık. O da maşallah yavruladı gelesiye bize. Danası oldu. Onun da sizlere videosunu paylaşacağım inşallah ileriki zamanlarda.
adını ben kadife koydum onu.
Aynen kadife oğlum o ya.
Tüyleri sade kadife.
O erkek ya, kadife oğlum ya.
Ya sanki tüyleri kadife gibi böyle. Hani kadife kumaşlı oluyor.
Alnında sakarı da var arkadaşlar. Ve alası var alnında.
Ayaklarında.
Çok tatlı, küçük daha. İşte ineği aldık. Salih'le gittik yine beraber. Videoda da takipçilerimizi izliyorlar, biliyorlar yani. Salih inek de inek diyordu. Sağ olsunlar çekmeye gittik, aldık yine. 2-3 gün sonra da bize yavru verdi.
Ya Allah'ım şansımızda.
Maşallah çok uslu.
Hiç bizi bekletmedi değil mi?
Yo o. Hemen yavrusuyla beraber yani öyle gelmiş oldu.
Sulayınca dökmüş bunlar bak Fatih. Uzun uzun dökmüşler.
Geçen akşam suladıydım. Yoncaları da. Demek ki buraya aşağı geldi.
Hı. Koymayın mı kadife? Eyin koymayın.
Kadife oğlum ana onun adına ya.
Ben tüylerine dedim onun.
<laughs> Bilmiyorum gayrı bir şey kuruz.
Tüyleri. Hı.
Tüyleri çok güzel böyle kıpkırmızı. Ben de aklımdan
Anam da kadife koydum diye. Ey ne diyelim, ben karışmam gayrı.
kadife aynı kumaşa benziyor sırtı. Onun için ben de öyle. Berat bağırıyor Hasan diye.
Şimdi o <laughs> bol bol şimdi ana sütü emecek o 6 ay. Çünkü yeni olmuş buzağı sütü şey yapmayacağım.
Hiç şey etmedim ki 2 gündür emiyor dünden beri.
Tabi.
3 öğün.
Ne kadar verirsen o kadar faydalı ana sütü.
Öğlen de
Yoksa buzağı yanık olur. Yani yanık dedim, büyümez yani.
Avuzunu öyle almadım. 3 öğün emziriyor.
Emsin onu.
Ağız sütü her zaman
Arkadaşlar öyle bir sürpriz oldu ki inen bize aldık, 2-3 gün sonra hemen yavru verdi.
hiç bizi yüzünü gözettirmedi.
Hem de çok uslu maşallah.
Düveleri de alıştırabilirsek birer inek.
Böyle bize alıştı arkadaşlar. Bağırdığımız, sesimizi duyduğumuz zaman onunla da bağırmaya başladılar damda.
Hayvan sevildiğini biliyor.
Bugün başka hayvanların içine gittiler, ayrıldılar geldiler yanıma.
Hı hı.
Alıştılar artık.
Onunla gayrı arkanda geziyor aynı bir şey.
Tabii canım.
Koyunla gibi geziyorlar.
Kaşıyoruz, darıyoruz.
Hayvan bakıldığını biliyor, sevildiğini biliyor.
Kabakları da alacağım ana içeride.
Kabakları geçen gün pişireceğim bir kere Fatih.
Geçen sene neyleydi değil mi?
Ya. İçelim de bunu kurumuş. Dondurucuya koyacağım Fatih.
Mısırların tepesine yukarı gitmişler başta fasulyenin.
Karsalayın da bunu da şimdi kartmadan.
Arkadaşlar bunları karsalayıp yanım dondurucuya koyacak.
Dondurucu. Domatesle karsalayınca şey oluyor yani, öyle güzel oluyor. Bol domates.
Tavada, büyük tavada onu öyle parçalayacağım. Sonra soğuyunca dolaba poşetleyip.
Arkadaşlar birazdan ben de mısır biçeceğim. Bunların artık hayvanlarımızı kıyıp yedireceğiz.
İçmeli buranın yarısını öyle içmeli.
Biraz da yonca balyası almamız lazım. Çünkü bayağı bir yonca ekmemiz lazım onlara.
Kış gelmeden alıp da koymalı.
Tabii. Hayvana bakarsan o da sana bakar. Yani beslersen.
Onlar çok sevgili. Onları ben çok seviyorum.
Alıştılar ya, peşimde geziyorlar. Hava bulutladı ama yağmur yok işte.
Yok.
Ya.
Yok. Hiçbir tek damla yok. Benim kara lahanalar dürülecek ya bak.
Ne lanı? Ha.
Bunlar salata.
Artık içleri bassa az ana.
Onunla daha kışa kadar dönerle şöyle. Şöyle.
Ha, kapanacak değil mi öyle?
He.
Kara lahanalarımız var arkadaşlar.
Niye öyle? Her gün gelirdim hiç. Bir haftada gelmedi. Ne bir haftası? Ay maşallah da olmuş suluyorlar.
Ana. Şu dal öylece fasulye bassa.
Hı? Hı hı.
Şurası.
İşte bunu tazeyken bunu hemen toplayacağım. Tazeyken böyle toplayacağım. Bak tazeyken toplayınca güzel olur bu. Hani her zaman pazara gidemezsin, hemen dolaptan bir tane alırsın. Misafir gelir. Pişirirsin.
Konserve gibi değil mi?
Ha.
Hemen çıkart.
Şişe de olur. Dondurucuya da konuyor. Baksana ne güzel dökmüşler Fatih. Suladıktan sonra dökmüş bunları.
Her şeyin su. Su olmadan hiçbir şey olmuyor işte. Her şeyin canı su.
Allah'ım. En önemli suyuna ekmek. Gerisi nasıl olsa olur. Suyuna ekmek. Aşağı yukarı 3 ayda yağmadı yağmur.
Evet.
Her taraf kurudu.
Ne diyeyim? Allah'ım her gününe şükredeceğim. Her şey lazım.
Biberle domatesle görünmeyene gayrı. Geçen de bayağı bir biber vardı arkadaşlar.
Şu
Alıverin ben onu baltayla ya.
fasulyeleri var. O daha olur bundan sonra.
Arkadaşlar ben biraz mısır biçeceğim. Anam topluyor olsun fasulyeleri. Allah'a emanet olun. Sizlere az da olsa küçük bir video çekmeye çalıştım.
Herkese çok çok selam olsun.
Buradan sesimizin ulaştığı her yere selam olsun arkadaşlar.
Şimdi akşamın işte biraz bir şey serinlikte, sıcaktan çıkılmıyor.
Çok sıcak aşırı derecede.
Çok sarımsak
Kendinize dikkat edin. Hastalıklardan gerçekten de maskesiz çıkmayın diyoruz.
hepimizi Allah'ım korusun.
Çünkü
Ölüm çok çok yakın oldu, çok.
yani bir anda bir duyuyoruz
Bir anda hemen yanı başımızda ölüm.
hastalık bulaşmış veya ne bileyim yani o yönden çok dikkat edin arkadaşlar.
Hah, ya. Allah'ım hastalarımıza da şifa versin.
Nerede yaşarsan yaşa, köyde yaşa, şehirde yaşa, o gelecekse bulur yani. O yüzden dikkatli olalım.
Hastalarımıza da şifa versin.
Rabbim hastalarımıza da şifa versin.
Hastamız var.
Gerçekten kendinize toplu alanlarda, televizyonlarda da söylüyor devamlı, biz de söyleyelim buradan. Maskesiz bir yere çıkmayın diye yani. Markete giderken olsun, pazara giderken olsun.
Saniyede Fatih.
Hani
Yani bir bak hastalanmış gitmiş.
öyle ya.
Ölüm hemen bak ölmüş.
Yani hiç gülecek, oynayacak veya ne bileyim öyle bir durumda değiliz arkadaşlar.
Eskiden yaşlarımız yaşaya yaşaya.
Şimdi doğru konuşmak gerekirse o eskidenki gülmeler, eğlenmeler, o her şey bitti artık yani.
Yok yok yok. Hiç gülecek durumda değiliz. Oturup da şöyle halimizi düşüneceğiz.
Dikkat edeceğiz, kendimize dikkatli olacağız. Toplu alanlarda maskesiz dolaşmayacağız. Hadi biz şimdi tarlaya geldik mesela, bahçemize. Burada kimse yok ama ben de Taşköprü'ye gideyim, Kastamonu'ya gideyim. Maskesiz bir yere gitmiyoruz.
Tabii.